Babası ile birlikte oturan kimse zekat ile mükellef midir? İslam'da mülkiyetin şahsiliği esastır. Buna göre bir kimse babasıyla birlikte oturuyor olsa bile zekata tabi nisap miktarı mala sahip ise zekat ile mükelleftir. Ancak babası ile mallarını ayırmışlar da ortak kazanıp ortak harcıyorlarsa bu takdirde ellerindeki birikim üzerinde tasarruf yetkisine sahip olan kişi zekatla yükümlü olur. Burada geçen nisap miktarı asgari zenginlik ölçüsüdür. 80,18 gram altın ya da bunun tutarında para veya ticari maldır. 595 gram gümüş, 5 deve, 30 büyükbaş ya da 40 küçük baştır. Zekat hesaplaması mevcut borçlar düşüldükten sonra kalan mal üzerinden yapılır.